Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Squid Game'e katıldım valla. Aa, evet, orada bir şey yoktu. Kesinlikle bunlar arkadaşlar değil. Şimdi üçgen hemen keselim. Oldu mu? Olmamız. O zaman bunu biz bir yakalım. Yakalım, evet. Yakalım. Nerede bizim ateşimiz? Nerede benim ateşim? Aha burada. Biz de yaktık. Bu burada. Bakın şimdi. Ustalıkla kesiyorum. Allah'ım inşallah ya arası yeri kesmem. Bekleyin, şurası var. Bakın. Burası biraz delik oldu. Evet arkadaşlar, kardeşim bu odaya geldi. Devran kafana çek. Aman neyse. Şimdi burayı ustalıkla keselim. Heh, kesildi mi? Aha. Yahu bir kesilmedi. Heh, kestim. Aha. Kesiyorum. Kesiyorum. Baksanıza bayağısını kestim üçgenin. Lan. Bu iğne olacağı için Squid Game'de hemen yırtılacak, o yüzden. Buna bir çarpı bassak mı? Ya da devam edelim be. Ya da yok ya, bu olmadı. Kırmızı boya. Devran çok ses çıkarma. Şimdi Buradan üçgen yapalım. Ne üçgeni ya, yuvarlak yuvarlak. Bir şeye baktım. O yer ufaktı, o yüzden bir şey olmaz. Hadi be. Has. Aman neyse. Şimdi burada böyle dereğimizi atıyoruz Allah. Yemek sepeti kapında, aklındaysa yanında. Harbi yuvarlak oluyor ha. De. Aman neyse. Bu videodan bu kadar. Her bir şey yaptığımda bir video hatırlayacağım. Görüşmek üzere.